Yapıyor, tam yapıyor.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Bu ilk YouTube videomuz. Hoş geldiniz. Bugün sizlere konteyner ev yapım aşamalarını inceleyeceğiz. Şimdi Ali abimiz, Ali ustamız. Ali ustam kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çift akar çatımızın makasını ayarlamak için böyle gönyeli bir kesim yaptı.
Ama makasımız olmadı.
Bayağı bir açık kaldı. Bu üstteki bizim kalıbımız arkadaşlar. Buna göre ayarlayacağız diğerlerini de. İnce ayar yapmak için Ali ustamız kesime devam ediyor. Ben size şöyle kargası göstereyim. Daha tam bitmiş hali değil. Kullandığımız profiller seksene seksen. Dış kasayı oluşturan profiller seksene seksen. iki milim. Alta attığımız sergide ise kırka seksen kullanıyoruz arkadaşlar. Kesinlikle herhangi bir esneme problemi yaşamıyoruz bu şekilde. Duvar panellerimizi tutan yerin <clears throat> profili ise yirmiye otuz atıyoruz. Buna vidalıyoruz panellerimizi, duvar panellerini. Şu an bu konteynerimiz daha iskelet aşımında, yani kargası yapılıyor. Bu toplamda üçe sekiz, yirmi dört metrekare bir konteyner olacak. <clears throat> Bu da üçe dokuz bir konteynerimiz. Şu an bunun kabası bitmiş durumda. Duvarları yerleştirilmiş. Çatı panelleri atılmış. İç bölmesi devam etmekte bu konteynerimizin de. Buradan daha net görüntü alabilirim umarım. Burası şu an bulunduğum bölme açık mutfak olacak. Mutfak dolabını müşterimizin isteği üzerine şu an göstermiş olduğum panelin oraya montalayacağız. Buraya banyo ve tuvalet yerleştirilecek, konumlandırılacak. Burası ise yatak odası, ebeveyn odası.
Tabii bu profil boyanacak. Bu sonradan eklendi. Bölme buradan böyle devam edecek. Bunun bir ikiye iki <clears throat> sürgülü penceresi var. Şöyle bir görüntü alayım. Gayet güzel olacak. Bir de dışı yandan göstereyim size. Dışta da bu şekilde arkadaşlar. Muğla bölgesinde yapıyoruz. Onun için çatıların eğimi fazla aşırı değil. Kar olmadığından dolayı. Sadece yağmur yağıyor. Bol yağmur yağan bir bölge. Bu eğimde gayet güzel bir şekilde Muğla'nın koşullarına dayanıyor çatılar için. Ali Ustam ne yaptın?
Buna koyabilir miyiz?
Tabii ki.
Bunu Kayseri'de pastırmacılar kesemez mi?